Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Sıla Türkoğlu bugün bakıma gitmiş arkadaşlar. Saç bakımı ettirmiş ve muhteşem görüntüler ortaya çıkmış. Başarılı oyuncumuzun sosyal medya hesabından paylaştığı görüntüleri herkesi hayran bırakmış ve binlerce beğeni toplamış. Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun uyumunu herkes beğeniyor. Güzel oyuncularımızdan gelen muhteşem görüntüler göz dolduruyor arkadaşlar. Oyunculuklarını ortaya koyarak Emanet dizisini reytinglerini yükseltmeyi başardılar. Bizden bu kadar. İyi.